Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasında Gençlerbirliği'ni üç bir yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldiniz Burak Hocam ve Yusuf Hocam. Özellikle Yusuf Hocam hoş geldi. İlk yayınımız onunla birlikte. Kendisi de veri analiz e, kısmında, futbol veri analizi kısmında uzmandır. Onu da yeni olarak kadromuza ekledik diyelim. Tekrardan hoş geldiniz.
Yeni, yeni transferimiz.
Yeni transferimiz.
Hoş geldin.
Teşekkür, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu güzel sohbet için, güzel bir e, maç sonu yayını için. Tekrar e, ben de hoş bulduk diyorum. Sizin nezdinizde, e, seyirciler nezdinde, izleyiciler için. Açıkçası ilk yayınım olacak. Biraz heyecanlıyım. Heyecanlı olduğum için de kusura bakmayın tekrardan. Umarım bir sonraki programlarda e, bunu daha iyi seviyeye getiririz.
Estağfurullah.
Sadece sohbet edeceğiz. Futbol konuşacağız.
Öyle.
E, şu anki düşüncem bu şekilde.
Sadece kulüpler değil, biz de transfer yaptık transfer döneminde.
Evet.
<laughs>
Fenerbahçe forvet yapamadı, biz aldık.
Güzel bir, güzel bir transfer oldu.
Aynen, Fenerbahçe forveti bulamadı ama biz yorumcu bulduk. O zaman e, hocam senin heyecanın biraz dinsin diye Burak Hoca'dan başlayalım. İlk Burak Hoca yorumlasın Fenerbahçe'nin bu iyi, güzel ve iyi galibiyetini. Burak Hocam, Fenerbahçe üç bir kazandı. İlk yarıda skoru buldu. Zaten ilk yarıda maç bitti. E, bu maç nezdinde önümüzdeki hafta e, üçüncü ile oynayacak Trabzonspor'da.
Evet.
O maçı da toptan bir değerlendirirsen iyi olur diyelim.
Ya maç, maçın konuşmasına başlarsak, maç, maçla ilgili konuşmaya başlarsak, e senin de dediğin gibi zaten çok hızlı bir şekilde Fenerbahçe oyunu çözdü.
Evet.
Ee, Talisca'nın penaltı golü. Daha sonra yaklaşık on dakika sonra Kerem'in golüyle iki sıfırı buldu. E, ondan da altı yedi dakika sonra tekrardan üç sıfırı bulup aslında maçı bitirdi Fenerbahçe. Ee, genelde ise böyle hızlıca söylemek gerekirse işte Trabzonspor maçı var. Ondan önce bir Nottingham Forest maçı var. Daha sonra tekrardan Nottingham Forest maçı var. Fenerbahçe için zorlu bir periyot başlayacak. Yeni transferler bu maçta forma giydi. Ee, Kante. Tabii ki Kante'yi sadece bu maçta aldığı altmış dakikayla yargılamaya gerek yok.
Evet.
Çok daha yeni. İki idmana falan çıktı herhalde toplamda Fenerbahçe ile beraber, oyuncularla beraber. E, futbolumuzu çok bilmiyor. O nedenden dolayı ilk ter idmanı gibi bir maç oldu tabii şey için, e, Kante için. Takıma alıştı. Fenerbahçe için bence günün en önemli kazanımı Kerem Aktürkoğlu'nun o tekrardan moralini kazanması olmuştur. Çünkü attığı iki golle artık Kerem muhtemelen şeytanın bacağını kırmıştır diyelim.
Artık moralini kazan değil mi? Yani bu.
Artık evet, yani strese gerek olmadığını, Ee, ben Tedesco'nun Ahmet Selim Kul'la yaptığı şeyi izledim, röportajı izledim.
<laughs>
Aslında Kerem'den çok memnun. Yaptığı presten, oyuna katkısından. Ancak forvet oyuncusu attığı gollerle ya da yaptığı asistlerle, gol katkısıyla da değerlendiriliyor demişti. Ee, Kerem'in bu şanssızlığı kırmasına en çok Tedesco sevinmiştir. Çünkü ihtiyacı olacak yani Kerem'e ve Talisca'ya, e, işte Şerif, Sidiki Şerif'in katkısını bilmiyoruz, ne vereceğini bilmiyoruz. Forvetsiz kaldığı noktada Fenerbahçe'nin, daha doğrusu işte çok alışık olduğumuz santrafor tiplemesinin eksikliğinde bu oyunculardan sene sonuna kadar maksimum verimi almak zorunda Tedesco. O nedenden dolayı en çok o sevinmiştir. Yusuf Hoca'ya topu atmadan önce bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Yine röportaja atıfta bulunup Tedesco röportajda şunu demişti. Aslında Ahmet Selim Kul başka bir röportaja atıfta bulundu. Dedi ki Atletik'le bir röportajda bulunmuş hoca. Orada demiş ki top rakipteyken ön alan presini çok yapmayı seviyoruz. Seviyorum genelde. Fenerbahçe taraftarı da bunu istiyor. Hatta şöyle bir şeyde de bulunmuş. Benzetmede de bulunmuş. Top rakipteyken hard rock, top bizdeyken samba çalınsın istiyorum. İkinci gole baktığımızda ilk önce Fenerbahçe'nin önde baskıyla topu kazandı. Mert Müldür topu kaybetti. Fenerbahçe tekrardan beş saniye on saniye içinde topu kazanıp bu sefer golü buldu. İşte bu ön alan baskısını Fenerbahçe hocanın devamlı eğitimiyle beraber kazanacaktır diye düşünüyorum. Bunu da önümüzdeki maçlarda Fenerbahçe'nin e, oyununa pozitif yönde etkileyeceğini düşünüyorum.
O zaman şimdilik senden sözü alıp Yusuf Hoca'ya verelim. Yusuf Hocam, senin değerlendirmen nasıl? Fenerbahçe'nin bu maçı ve önümüzdeki zorlu süreci için hem Nottingham Forest maçları hem Trabzonspor.
Fenerbahçe açıkçası benim beklediğim gibi başladı. İlk on beş on altı dakika penaltı pozisyonuna kadar kendi sahasında rakibi kabul ettiren, kendi oyunu, kendi pas sistemini kabul ettiren bir oyun anlayışıyla ortaya çıktı. Ee, burada benim dikkat etmek istediğim konulardan bir tanesi de aslında Kante. Kante bir altmış dakika boyunca oyunda kaldı. Fakat e, ilk iki golde asistin asisti Kante'den geldi. Burak Hocam'ın dediği gibi Fenerbahçe ani top çalımı, ani top kazanımıyla birlikte direkt Kante'ye topu buluşturup Kante'de bağlantıyla birlikte Asensio zaten tüm e, topları oraya buluşturmak istedi. Her topu aldığında sürekli gözü Asensio'yu aradı. Asensio zaten e, Alex'ten sonra bence Fenerbahçe'ye gelmiş geçmiş En iyi oyunculardan bir tanesi. A plus oyunculardan bir tanesi. Fenerbahçe bunun e, açıkçası yokluğunu çok fazlası hissetti. Şampiyon e, on dört on üç sene olacak yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Süre zarfında A plus oyuncu eksikliği fazlası hissettiği için bence bu akşam Fenerbahçe ilk yarıda kırk beş dakika boyunca oyunu kopartması, Asensio gibi çok iyi bir ayağa sahip olması, Kerem'in istekli, arzulu oyunu iki tane golü süslemesi ve e, gizli kahraman bence bu akşam Mert Müldür. Mert Müldür biraz e, bana şunu hatırlattı. Şenol Güneş'in milli takımda genellikle sol bek oynatırdı. Euro iki bin on sekiz maçlarında sol bek oynatırdı.
Evet.
Oradaki performansına yaklaşmaya başladı. Eğer Levent Mercan'la Archie Brown bu takıma dahil olacaksa bence şu anda Mert Müldür'ü kesmeleri gerekiyor. Ee, önce onu bir kesmesi gerekiyor. Dediğim gibi yıldızları birlikte kazandı Fenerbahçe. Önümüzdeki hafta içerisinde, daha doğrusu hafta sonunda cumartesi günü Trabzonspor derbisi var. Ee, son on üç hafta artık e, takımlar son düzlüğe gelmeye başladılar. Sonrasında Nottingham Forest e, tekrar bir deplasman, Nottingham Forest deplasmanı ve milli takım arası birlikte olacak. E, yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa. Bu süre zarfında en e, dikkat etmesi gereken maçtan bir tanesi bence Trabzon deplasmanı. Fenerbahçe için Trabzon deplasmanı her zaman zor olmuştur. Her zaman çekişmeye geçmiştir. E, umarım ikinci yarıdaki forvet rotasyonundaki eksikliği, ikinci yarıdaki forvetin e, Talisca'nın biraz da geriye çekilmesi, Talisca'nın biraz da isteksiz oyunu Trabzonspor karşısında e, hissettirmez, yaşamaz. Eğer yaşarsa Fenerbahçe e, ilk yarıda bulduğu golleri açıkçası Trabzon deplasmanında bulmakta çok zorlanır diye düşünüyorum.
Ağzına sağlık şimdi. Gayet iyi oldu değil mi? Başlangıç için. <laughs> Bu, bu arada Alex'ten sonra Asensio mesela geldi dedin ya Yusuf Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Günde zaten mesela Alex'in Appiah'a attığı pası paylaşıyorlar topukla.
Evet.
Aynısı e, evet e, aynısını hemen aynısı değil de o daha tabii daha bir yandan atmıştı.
S V deplasmanı.
Asensio'nun da pası, asisti harika oldu. Kerem Aktürkoğlu hani normalde kaçırır böyle asistleri ama Asensio'nun şansı attı Allah'tan. Hem kendine hem Asensio'ya yazık etmedi diyelim Kerem'de.
Kerem aslında e, ikinci golü Asensio pasındaki golleri, pozisyonları bir önceki maçta Göztepe maçında da aslında e, bir sinyalini veriyordu.
Fakat Göztepe maçında e, yeterli pasları alamadı. Başarılı pasları alamadı ve e, takımdaki arkadaşlar bence bunu e, görmedi. Muhtemelen bir önceki maçta Tedesco Göztepe'deki hataları izletmiş. Hataları izlettiği için de e, bir tekrar çalışması yapılmış.
Evet.
Çünkü geçen haftaki organizasyonla bu haftaki organizasyonlar birebir aynıydı gördüğüm kadarıyla. E, bu akşam güzel bir akşam oldu. Kerem açısından da, Fenerbahçe taraftarı açısından da. Umarım Kerem için bir başlangıç olur. Çünkü bizim ona karşı güvenimiz sonsuz. Yeteneklerini biliyoruz. Rakip takımda karşı, suyun karşı tarafında diyelim tabiri caizse neler yaptığını çok iyi biliyoruz. Gerekse milli takımda.
Hocam bur- buradan da anlaşıldı herhalde.
Umarım
Hangi takımlı olduğun cart diye ortaya çıktı.
Isparta Spor.
Ispa <laughs> bu.
<laughs>
<laughs> Ee, bakalım ya, özellikle tabii her şeyden önce ta- herkes kendi takımının da iyi olmasını ister ama milli takım için çok önemli bir oyuncu. Kerem Aktürkoğlu. Ben kanata yazacaksam ben ilk önce Kerem Aktürkoğlu'nu biz Burak'la daha önceden de başladık tabii.
kesinlikle, kesinlikle.
Bir, bir yılı aşkın süredir Burak'la yayın yapıyoruz. İşte Benfica'dan önce de Galatasaray'da oynarken o son zamanlarına yetişmişti Burak. Ben o zaman da diyordum yani. Kanada yazacaksam ilk Kerem Aktürkoğlu'nu yazarım. Tamam, bitiricilik sorunu var ama o pres gücü, futbol aklı biraz aslında iyi ama ayakları futbol aklını önüne geçiyor. O kadar bitiricili olmadığı için. Ee, umarım yükselerek devam eder performans. Milli takımımız çünkü çok önemli bir iki maça çıkacak, çıkacak inşallah. Playoff.
İnşallah.
Yani ülkemize lazım. Şimdi Burak Hocam, senin istatistiklere geçelim istiyorsan tek tek.
Ben de Kerem'le devam etmek istiyorum. Zaten ekranda da o var.
Evet.
Ee, Kerem iki golü de neredeyse aynı noktadan atmış bu arada. Ee, şurada yıldız işareti, e, golü gösteren işaret.
Aynen. <laughs> Üst üste.
İkisini de aynı yerden atmış. Ee, ondan ziyade savunma noktasında yaptıkları da yani işte ön alanda kazandığı bir ikili mücadele var. Ee, yine orta sahada sol tarafta üç kere girmiş herhalde. Şu işaret ne? Başarısız dribbling. Yani toplam üç tane rakip alanda ikili mücadele kazanmış. Ee, şu işaretler top kesmeydi.
Evet.
Ee, yani aslında aynen önde.
Defanstan.
Defansta da katkısı var. Top kesmek demek aslında topu alıp takımını hücuma başlatmak demek. Pas arası yapmak yani. Ben o, o konuda çok değerli buluyorum yaptım.
Şöyle bir şey de var. Kerem Aktürkoğlu'nun en büyük zaaflarından biri de defans aslında. Yani birlikte oynadığı bekleri biraz daha kötü gösterir Kerem Aktürkoğlu. Bunu Galatasaray'da da gördük. İşte Angelino ya da başka bir oyuncunun defansif zaafları maalesef artıyordu Kerem Aktürkoğlu'ndan ama bugün onu da aştı. Hem Mert Müldür'ün harika performansı hem de Kerem'le birlikte.
Evet.
Tabii bunun şeyi de var. Yani iki taraflı düşünmek lazım. Gençler Birliği'nin sağ kanadı mı acaba çok kötüydü? Diğer maçlarda devam edecek mi bu? Onu görmemiz lazım.
Ya ama şeyden de bakalım istersen, pas ağından.
Evet.
Pas ağına baktığımızda Fenerbahçe'nin e, oyunu aslında Tedesco sol taraftan e, akmasını istemiş gibi bir durum var.
Evet.
Fenerbahçe biraz sola kayık e, olarak ortalama lokasyonlar o şekilde benim gözüme çarpıyor.
Hı hı. Yok. E, işte acaba e, iyi bir analiz yapıp Gençler Birliği'nin sağ tarafı biraz daha kötü. O taraftan mı yüklensek mi demiştir Tedesco.
Burada bir parantez açmak istiyorum.
Olabilir.
Evet.
Müsaadenizle sözünü kestim, kusura bakmayın.
Tabii tabii.
Bence burada Tedesco sol taraftan gitmesinin en önemli sebebi Fenerbahçe kaptanının olmaması. Milan Skriniar'ın oynamaması. E, çünkü genellikle savunmadan çıkarken Milan Skriniar e, oyun kurulumu yapıyordu.
Skriniar.
İlk başta atakları o başlatıyordu. Ve Çağlar'la ilk on beş dakikada çok fazlası top yediler.
Hı hı.
Sağ taraftan çok fazla hatta e, uzun topla atmaya çalıştı fakat e, pas hızlarını ayarlayamadığı için ya e, top out'a çıktı ya kaleci topa sahip oldu. E, Semedo aslında çok güzel üç dört defa bir kaçış yaptı savunmanın arkasına. Daha sonra Çağlar onu yapamayınca otomatik olarak sol taraftan gitmeye başladılar.
Oosterwolde o da.
Oosterwolde üzerinden ve Mert Müldür, Kerem Aktürkoğlu üçgeninde biraz daha organizasyon yapmaya çalıştı.
Onu da şöyle gösterelim isterseniz. Çağlar toplam altmış iki kez topla buluşmuş. Ee, bu altmış iki topla buluşmada elli beş kez de pas denemesinde bulunmuş. kırk dokuzu başarılı. Oosterwolde'ye baktığımızda ise e, seksen yedi kez topla buluşup yetmiş dokuz pas denemesinde buluşmuş, denemiş. yüzde seksen altı da başarı. Yani Yusuf Hoca'nın dediği gibi Fenerbahçe oyunu normalde Skriniar üzerinden kurardı savunmada.
Soldan.
Ama bu sefer Çağlar'dan o verim alamadığı için Oosterwolde üzerinden gitti. Doğru bir tespit hocadan.
Aynen. Hocanın bize katkıları diyelim.
Ee, evet.
<laughs> Diğer oyunculara geçmek istersen.
<laughs> Şeye bakalım isterseniz. Mert'e bakalım. Ben Yusuf Hoca'ya bırakayım.
Mert.
O zaten çünkü şey demişti. Mert'ten etkilendiğini söylemiş maçta.
Kilit ismi. O da sol kanatta yetmiş dört defa topla buluşmuş. Gayet iyi istatistikleri var.
E, evet, o da hem defansif anlamda, işte dokuz kez defansif katkıda bulunmuş toplamda.
Evet.
E, beş kere ikili mücadeleye girip üçünü kazanmış. E, sadece iki kere e, mağlup olmuş. Bir tane top arası, e, pas arası yapmış. E, e, zaten asisti var. İşaret hatırlayalım.
Evet. Sarı.
Sarıyla gösterilen pas, asist.
Evet.
E, Kerem'e yaptığı asist değil mi o herhalde?
Aynen.
Evet, Kerem, Kerem Aktürkoğlu.
E, bir asist oynadı. İşte hem anahtar pasta sadece o var. E, paslarında çok başarılı. Sadece iki pasta başarısız olmuş. Bir tanesi bu yine e, hücum alanında. Bir de şurada çok küçük bir pasta hata yaptı. Ha, o herhalde taç. Şu, şurada bir hatası var. Toplam kırk iki pasın kırkı başarılı olmuş. Mert belki son dönemlerde eleştirilen futbolculardan birisiydi. Bazı Fenerbahçe taraftarları tarafından. Artık herhalde o eleştirilerin de yersiz olduğunu Mert ispat etti sanki.
Bence ispat etme, bak yine diyorum, ispat etmesi için birkaç maça daha ihtiyaç var. Bir maçlık şey değil. Çünkü kötü oynadığı maç sayısı iyi oynadığı maç sayısından çok fazla.
Ya şimdi şöyle ama yani Mert'ten ne beklendiğinin de önemi var. Yani Mert e, sağ bek oynuyor dörtlü savunmada. Sol bek oynuyor.
İşte sağ bekte biraz sıkıntı yaşıyor belli ki ama yani şimdi görünen o.
Üçüncü savunmada yok şu var yani hani ana, ana etmen ilk oynatacağın oyuncu Mert değil Fenerbahçe'de. Mert şu an Fenerbahçe'nin yedek oyuncusu.
Evet.
Fenerbahçe'deki en büyük sıkıntı şu. E, ben hep bunu söylüyorum. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynadığı dönem Alex de Souza çıktığında yerine Ali Bilgin giriyordu.
Ya tabii canım, Deniz, Deniz Barış oynuyordu mesela.
İnsanlar ha, onu diyeceğim. Yani insanlar herhalde şey zannediyor. Yani Fenerbahçe'nin o çeyrek final Zico takımının on bir oyuncusu da A plus oyunculardan oluşuyor. Hele yeni nesil. Yani işte bugün bir genç bir kardeşimizle konuşuyorum. Abi Kante sanki aradığımız oyuncu değil. Yani anlatmaya çalıştım. Ya da işte her yere bir transfer oburluğu. Ya dediğin gibi Fenerbahçe'nin sol stoperinde ya da sol bekinde bazen altı numarasında o dönem Deniz Barış oynuyordu.
Ya şimdi evet.
altı numarada Maldonado vardı.
E, onu diyecektim tam, Maldonado.
Sağ bekte Gökhan Gönül çıkana kadar Önder Turacı vardı. Yani hani bu futbolcular şu an Fenerbahçe'de olsa transfer edilseler neler denir o yönetimlere bu adamları aldı.
Uğur Uğur Boral ilk on bir oynuyordu ya bazen.
Tabii yani Tuncay Şanlı yoktu. İnsanlar muhtemelen şeyi hatırlıyor. Hani Aziz Yıldırım'ın bütün transferlerini birleştirip o takım sanki çeyrek finale çıkmış gibi düşünüyorlar. İşte solda Tuncay, orta sahada Appiah, Aurelio, önlerinde Alex, sağ kanat David, forvet Hooijdonk.
Evet.
Öyle bir takım değildi aslında yani işte. Forvet'in çok da beğenilmeyen Kezman'dı. Sağ açığın bir sene önce belki hiç katkı sağlamamış. Sadece şampiyonluk maçında Trabzonspor'a bir gol atmıştı David.
Fenerbahçe duramazdı yani David o performansıyla mesela bugün olsa. İlk sezonki David. Ama Şampiyonlar Ligi'nde altı gol attı bir sene sonra. Yani onun için e, Mert'ten de böyle beklentiyi şey yapmak lazım. E, alternatif oyuncu dörtlü savunmanın solunda oynuyor, sağında oynuyor, üçlü savunmanın kenarlarında oynuyor. Yani Türk, yerli,
Aynen.
hani kimi nereye bulacaksın yani?
Yok. Ya işte, evet.
Şöyle, e,
Buyur hocam.
Alpar, Alpar Hoca'nın bir dediği vardı. Mert Müldür bu maçta çok güzel performans sergiledi. Evet doğru ama kıstas alınması gereken bir maç mı? Bence değil. E, kapalı savunma yapanlara karşı, özellikle Anadolu takımlarına karşı e, Mert biraz çekingen oynuyor. Evet şu an mesela e, Kadıköy'de oynanan bir maç var. İlk yarıda e, çok güzel genişleyen, çok güzel top yapan, çok güzel takıma çıkan bir Fenerbahçe takımı var. Bir de bunu Anadolu takımlarına karşı, kapanan savunmalara karşı Konya deplasmanı, Antep deplasmanı ve özellikle Trabzon deplasmanı e, bu istatistikleri tekrardan yakalayabilecek mi? Ya da diğer haftalarda, gelecek haftalarda oynadığı maçlarda aynı stabil bir şekilde istatistiklere sahip olacak mı? Ona da bakmak gerekiyor açıkçası.
Aynen. Bence de yani bir, bir maç için değil de birkaç maç daha e, baktıktan sonra Mert Müldür tamam bu iş olur diyebiliriz. Şimdi ikinize de sorun. Fenerbahçe için ekleyeceğiniz bir şey var mı? Varsa ekleyelim. Yoksa da Gençlerbirliği için ufak bir yorum alıp yavaştan da videomuzu kapatalım. Burak hocam sende var mı? Senden başlayalım.
Ya Fenerbahçe için açıkçası hani işte e, kırılma haftaları başlıyor.
Evet.
Zorlu bir hafta. E, üç tane çok zor maç üst üste. E, önce Nottingham Forest'la oynayacak içeride. Daha sonra ligin belki de en önemli maçlarından biri Fenerbahçe için. Kazandığı takdirde e, sırtını aslında böyle bir rahat koltuğa koyacaktır Fenerbahçe taraftarı. Artık çünkü Fenerbahçe'nin ya bakıldığında bu dönem iki tane deplasman zor maçı var. Birisi Trabzonspor, birisi Galatasaray.
Evet.
Evet.
Ama rakip Galatasaray'da ise işte Samsun deplasmanına gidecek, Göztepe deplasmanına gidecek, yine Trabzon deplasmanına gidecek, Beşiktaş deplasmanına gidecek. Galatasaray ise bir tek Fenerbahçe'yi kendi sahasında ağırlayacak. O nedenden dolayı eğer Fenerbahçe önümüzdeki haftaki maçı kazanırsa e, bence şampiyonluk yarışında da e, en önemli virajı atlatmış olacak kendi adına. Tabii Nottingham, evet, oraya atabilecek kendisini yani.
Galatasaray maçı hariç. Evet evet.
Çünkü burada kaybedecek puanın çok da e, şeyi yok. Neredeyse artık.
Telafisi biraz sıkıntı.
Telafisi çok az. O nedenden dolayı Fenerbahçe'nin önceliği Nottingham Forest'ı eleyelim, Avrupa'da devam edelim mi yoksa Trabzonspor maçı daha mı önemli?
Bence camiada da çok farklı cevaplar vardır diye düşünüyorum. Yarı yarıya da yakın olabilir. Bakalım yani hani bu önümüzdeki bir haftalık periyot Fenerbahçe'nin birçok şeyini belli edecek on gün gibi geliyor bana.
Hocam sende var mı son şeyler Fenerbahçe için?
O zaman katılıyorum. E, Fenerbahçe lig mi Avrupa mı ayrımında şu anda. E, kadrosu yapısı itibariyle aslında ikisini de götürebilir. Ama e, son transfer döneminde yapılamayan forvet transferi e, Talisca ve Kerem üzerinde biraz yük olacak gibi duruyor son on üç haftada. Trabzon deplasmanında başarılı bir şekilde geçtiğinde Nottingham maçlarından sonra e, aslında bir maç daha var. E, biraz keskin bir viraj değil, farklı bir viraj. Kasımpaşa maçı. Kasımpaşa maçını ben e, açıkçası pek garanti görmüyorum ya da çok kolay geçecek bir maç diye görmüyorum. E, çok kötü gidiyorlar Kasımpaşa. Emre Belözoğlu şu anda bir galibiyetleri yok. E, bildiğim kadarıyla eğer yanılıyorsam lütfen düzeltin.
Yok.
O maçı, o maçı da geçtikten sonra e, Fenerbahçe için sadece Galatasaray deplasmanı kalacak. Galatasaray deplasmanında da bir puanla dönmesi durumunda bence şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi olacak. Burak Hocam'ın dediği gibi Galatasaray çok fazla deplasmana gidecek. Beşiktaş deplasmanı var. E, oradan bir kayıpla birlikte eğer oluşursa Fenerbahçe şampiyonluğun en güçlü adaylarından bir tanesi olacak.
Ben bu arada şeyi kaçı yanlış hatırlıyorum herhalde. İlk Trabzon'la oynayacak Fenerbahçe değil mi?
Evet evet. Nottingham
Trabzon.
Şey yok.
Forest sonra.
Evet, tamam. Ben bu maç pazartesi oynanınca şimdi
Evet.
Evet.
aklımda şey aslında tam tersi olur. Tabii tabii evet.
Cumartesi Trabzon deplasmanı
Cumartesi Trabzon, Perşembe herhalde.
Aynen.
Ee,
on dokuz olması lazım.
Tamam, o zaman Fenerbahçe adına yani ilk plan tabii ki önündeki maç olan Trabzon olacak.
Evet.
Ben şey diye düşünmüştüm.
mübarek gü- mübarek günün ilk günü Nottingham Forest'la oynayacak. Ramazan ayının.
Ha, Ramazan başlangıcında mı?
Evet.
<laughs> Net.
O zaman net galibiyet ya. Kante, Kerem.
Ah, En-Nesyri olsaydı biliyorsun En-Nesyri şeyi açar orada.
Ramazan'da kil açıyor. Böyle
Evet.
Ama şey de öyle olabilir ya.
saldırı gibi bir şekilde açıyor.
Kante mi?
Bu Şerif, Kante zaten öyle.
Şerif.
Kerem öyle, İsmail.
O tabii canım.
Fenerbahçe'de avantaj.
Kerem var. Tamam. <laughs> Müslüman Harry Potter halleder.
Aynen. <chuckles> İnşallah.
Ee, o zaman Fenerbahçe'yi kapatırken ufaktan da hocam senden isteyelim. Gençlerbirliği hakkında. Sene sonunda küme düşme e, mücadelesinde nerede olur? Ya da küme düşer mi?
Gençlerbirliği e, bence bu oyunla birlikte kümede kalabilir. Metin Değirmen aslında e, Gençlerbirliği camiasını bilen bir hoca. Bizim de eski efsanelerimizden bir tanesi e, Metin hocamız. E, bence kümede tutabilir. Çok açık bir oyun oynuyorlar.
Çok fazlasıyla topla e, aslında ikili topla girmeden, topla mücadele girmeden kendi oyunlarını oynayıp e, bir şekilde sahaya yansıtmaya çalışıyor. Çok hızlı sprinter hoca oyuncuları da var. Koita, Toy, Tonya, e, Onyekuru, yedekten gelen e, aynı şekilde. Dele-Bashiru var. Dele-Bashiru orta sahanın zaten e, bir merkezi.
Evet.
Bence çok iyi top dağıtıyor. Çok iyi oyunu yönlendiriyor. E, ligde kalır gibi gözüküyor şu anda. Ama dediğim gibi biraz zor maçlar olacak. Özellikle ligde kalma mücadelesi son beş altı haftaya bakar. E, iradesi, kondisyonu, e, oyunu güçlü olan ligde kalacaktır. Umarım kalırlar. Güzel bir Ankara deplasmanı çünkü e, lig için güzel bir şey oluyor.
A, A, Ankara takımları en azından bir tanesi lazım bu lige her zaman.
Ankara deplasmanı güzeldir. Kesinlikle.
Evet, başkentimiz. Burak Hocam sen neler söylersin Gençlerbirliği adına?
Ben de Gençler Birliği'nin ligde kalacağını düşünüyorum. Çünkü zaten üç takım düşecek. Ee, en yakın oradaki takımla da altı puan öndeler. Yani iki maç neredeyse.
Evet.
Hatta belki üç maç ikili averaja göre.
Bir de kendi sahasında iyi oynuyor gibi. Yani kendi sahasında yenilmiyor son maçlarda. Deplasmanda ama güçlü, zayıf fark etmeyip yeniliyor deplasmanda.
Tabii. Yani kendi sahasında on maçta beş galibiyet, iki beraberlik.
Evet. Yani Metin Metin Diyadin geldikten sonra artan bir performans var kendi iç sahasında.
Sadece üç kez yenilmiş. Aynen öyle. Ee, yani işte zaten deminden de Kasımpaşa'yı konuşurken işte Emre Belözoğlu Kasımpaşa'dan bahsetmiştik. Orada işler yolunda hiç gitmiyor. Kayseri'de büyük sıkıntılar var. Karagümrük zaten ayağı neredeyse e, tam şey basmıyor artık. Yani yarım şekilde ligde tutunmaya çalışıyor. Bu hafta kazanmalarına rağmen. Ben Gençler Birliği'nin ligde kesinlikle kalacağını düşünüyorum. Bir sıkıntı yaşamazlar. Ama de, Yusuf Hoca'nın da dediği gibi tabii ki son beş hafta belirleyici oluyor. Ee, onlar için de işte haftaya içeride Rize, diğer hafta Eyüp maçı var. Eyüp maçı aslında kazanıldığı takdirde bir tane rakibini alaşağı etmiş olacak Gençler Birliği.
Ya da Rize'yi yense bile Rize'yi de aşağı doğru itebilir.
Tabii Rize, Rize ile zaten şu an alt altalar.
Zaten aşağıda. Evet.
Biri yirmi iki, biri yirmi puanda. Ee, ki Rize karşısında da Gençler Birliği'nin galibiyeti açıkçası şaşırtmaz yani. İşte onların da en son biliyorsun Antep galibiyeti var. Ee, almış oldukları içeride.
Evet evet.
Ee, şeyde de ondan önce de ligdeki ilk ev sahibi olduğu maç Trabzonspor'a karşıydı.
O zaman da
O maçı da dört üç kazanmıştı hatırlarsak. Ben Gençler Birliği'nin lige tutunacağını, Metin Diyadin'in de e, hem Gençler Birliği efsanesi hem Fenerbahçe'nin değerli bir oyuncusuydu zamanında. Onun sakatlığında Fenerbahçe şampiyonluktan oldu.
değil mi? O kadar önemliydi aslında.
Ee,
Ayağı mı kırılmıştı?
Evet.
Bileği herhalde değil mi? Bileğine vurmuş.
evet. Löw'ün takımında çok önemli bir oyuncuydu.
Evet.
Gençler Birliği'nden gelmişti Fenerbahçe'ye.
Bu arada ben Metin Diyadin ilk geldiğinde Çok da umut görmüyordum Gençlerbirliği adına. Yani çünkü Metin Diyadin'in teknik direktörlük kariyeri maalesef futbolculuk kariyeri kadar iyi değildi. Ama şaşırttı beni. Tebrik de etmek lazım Diyadin'i bakımdan.
Evet. Yusuf Hocam bu arada çok bilmezsin yani. Alper Hoca şaşırmalarıyla
<laughs>
e, Mustafa Eskihellaç'ta olsun. Burada burayı yıktı ya.
Şaşırdık ne yaz.
Yani Mustafa Eskihellaç nasıl alınır diye.
<laughs> Şimdi adamım.
Fanı oldu.
Daha şöyle söyleyeyim. Mustafa Eskihellaç e, Beşiktaş'ın zamanında iki üç yıl transfer listesinde bulundu. Çok fazlasıyla istemişler de öyle hatırlıyorum. Ama Trabzon için gerçekten güzel bir oyuncu. Kıymeti bilmeli bir oyuncu bence.
Bence de bilinmeli.
Evet.
Ben sonradan bildim.
<laughs>
<laughs> İyi. O zaman hocalarım ağzınıza sağlık bu güzel sohbet için.
Alper.
Ee, hem hem Fenerbahçe hem Gençlerbirliği'ye bundan sonraki maçlarında başarılar dileyip herkese iyi haftalar dileriz.
Arkadaşlar.
İyi haftalar.
İyi haftalar.